İstanbul Havalimanı'nda valizleri yorumluyoruz şimdi. İlk olarak bu tabii ki bir Avrupalı iş insanı valizi. Bu Erasmus için Türkiye'ye gelmiş ve hafta sonu İzmir'e arkadaşını görmeye gitmiş gelmiş kız valizi. Bu asgari ücretle çalışıp ülkenin dört bir yanını gezen kız valizi. Bu bir öğrenci valizi. Bu eşyalarını kimseye kullandırtmayan kırk beş yaşında geçimsiz kadın valizi. Bu da dobra dobra her şeyi söyleyen kadın valizi. Bu bir akademisyen valizi kesinlikle. Bu ayda üç kez tatile giden çok renkli kadın valizi. Ve bu eşinin valizi, çok sıkıcı birisi. Bu ayda dört kez yurt dışına çıkan kişi valizi ve bu da benim valizim. İstanbul Havalimanı'nda valizleri yorumluyoruz şimdi. İlk olarak bu tabii ki bir Avrupalı iş insanı valizi. Bu Erasmus için Türkiye'ye gelmiş ve hafta sonu İzmir'e arkadaşını görmeye gitmiş gelmiş kız valizi. Bu asgari ücretle çalışıp ülkenin dört bir yanını gezen kız valizi. Bu bir öğrenci valizi. Bu eşyalarını kimseye kullandırtmayan kırk beş yaşında geçimsiz kadın valizi. Bu da dobra dobra her şeyi söyleyen kadın valizi. Bu bir akademisyen valizi kesinlikle. Bu ayda üç kez tatile giden çok renkli kadın valizi. Ve bu eşinin valizi, çok sıkıcı birisi. Bu ayda dört kez yurt dışına çıkan kişi valizi ve bu da benim valizim.